MHP lideri Devlet Bahçeli bugün bir kez daha Anayasa Mahkemesi'ne hedef aldı. HDP'ye hazine yardımının bloke edilmesi talebinin reddini sert sözlerle eleştirdi. Anlaşılıyor ki AYM Başkanı ve kurul üyeleri söylediklerimizi hiç kayda almıyor diyen Bahçeli, yeni anayasayla Anayasa Mahkemesi'nin yeniden şekillendirilmesi gerektiği fikrini tekrarladı. Partisinin grup toplantısında faiz kararına da değindi. Külfete katlanmak kaçınılmaz diyerek artış yönündeki beklentisini dile getirdi. Abdüllatif Şener de MHP liderinin sert eleştirilerinden payına düşeni alan isimler arasındaydı.
Onları şiddetle kınıyorum. Kandil kuyruğundan ayrılmaları lazım.
Sert sözlerinin hedefinde Anayasa Mahkemesi ve mahkemenin verdiği HDP kararı vardı.
Anayasa Mahkemesi Başkanı ve kurul üyeleri söylediklerimizi hiç kale almıyor. HDP'nin istekleri doğrultusunda hareket etmeyi Türkiye'ye tercih ediyor.
MHP lideri Devlet Bahçeli, HDP'nin hazine yardımının bloke edilmesi talebini reddeden Anayasa Mahkemesi'ne tepki gösterdi.
Cumhuriyet Başsavcısının uyarılarını dikkate almayan bir Anayasa Mahkemesi hattı zatında yargı müessesesini dikkate almıyor demektir. Mutlak surette yeni bir anayasa hazırlanmalı ve Anayasa Mahkemesi'ne şekil verilmeli.
Bahçeli partisinin grup toplantısındaysa ekonomi ve izlenecek faiz politikasıyla ilgili dikkat çeken mesajlar verdi.
Faiz artışı yatırımı caydıran, kredi ihtiyacını pahalandıran politik bir tercihtir. Ancak Türkiye'nin ekonomik istikrarı ve ekonomik huzuru elde etmesi için de alınması gereken kısa dönemli ve bazen de can yakan tedbirler vardır ve parlak geleceğimiz için bugünkü külfete katlanmak ister istemez kaçınılmaz hale gelmektedir.
CHP'den istifa eden ve seçimlerde Kılıçdaroğlu'na oy vermediğini açıklayan Abdüllatif Şener'i isim vermeden eleştirdi.
Milletvekili olduğu partisinin Cumhurbaşkanı adayına oy vermediğini pişkince açıklayanların çıkarlarına nasıl kul köle olduğu, su akarken testisini doldurup kesilince araziye nasıl uydukları çarpıcı tecrübelerle sabittir. Batan gemiyi ilk terk eden korkaklar ve korsanlardır.
Bahçeli, İmamoğlu'nun CHP'de değişim isteğine de gönderme yaptı.
Batık gemiyi limana sağlam götürmekten bahseden Kılıçdaroğlu'nun baba oğul arasındaki saltanat kavgasından nasıl çıkacağı da ayrı bir merak konusudur. Hançer üstüne hançer yiyen CHP'li yöneticilerin pişmanlık içinde özür dilemesi yararsız ve miadı dolmuş bir sitem ve sızlanmadır.
MHP lideri Bahçeli bir kez daha üniversite sınavını kaldırma sözü verdi.
Biz gençliği sınavlarla veya karnelerle bulmadık. Geniş ve gerçekçi bir mutabakat ortamı kurularak üniversite sınavlarını kaldıracağımız günler de çok uzak değildir.
Uygur meselesinin insan hakları meselesi olmadığını söyleyen Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'a seslendi. O sözleri ayakta alkışlandı.
Uygur Türklerine terörist demek haksızlıktır.
Bühtandır, günahtır, cinayettir, rezalettir, melanettir. Türk milletine iflah olmaz bir saygısızlıktır.